Şiddetlerinde 3 tane deprem oldu. Birçok geniş bir bölgede etkisini gösterdi. Sakarya'ya kadar, Zonguldak'a kadar, Trakya'ya kadar depremin etkilerini hep beraber hissettik. Bir akşam evvel de Amasra'da 3 şiddetinde, 3.2 şiddetinde deprem olmuştu. O depremi de Amasra hissetmişti. Hemen peşinden öğlen saatlerinde İstanbul depremi meydana geldi. Ve şu anda İstanbul'da depremden endişe duyan, tekrar deprem olmasından endişe duyan vatandaşlar şu an dışarıda kapalı spor salonlarında, okullarda, toplanma noktalarında, hatta soğuktan etkilenmemesi için İstanbul Valiliği kapalı alanları ve sıcak alanları onların kullanımına açtı. Şu anda İstanbul'da benim de akrabam olan Ahmet Gökalp var. Ahmet'le şimdi konuşacağız. Ahmet Bey, nasıl durum orada? İstanbul'da nasıl hissettiniz? Depremi siz yaşadınız mı? Yakınlarınız mı yaşadı? Neler yaşadınız?
Halil abi, öncelikle merhaba. Herkese büyük geçmiş olsun. Teşekkür ederim bu canlı yayın içinde. Bir farkındalık oluşturuyor. 23 Nisan gösterilerinden sonra böyle çocukları dolaştırmak için biz arabayla seyahat halindeydik. Dolayısıyla deprem anını ben de yine İstanbul'da ikamet eden annemden babamdan öğrendim. Biz hiç hissetmedik ama onlar inanılmaz hissettiler. Yakın arkadaşlarım hemen WhatsApp mesajları aldık. İş arkadaşlarımdan hani herkesin can sağlığı iyi mi? Herkes sağlığı sıhhati yerinde mi diye mesajlar aldık. Dolayısıyla evde olanlar bu depremi inanılmaz hissettiler. Yani deprem sonrasında
Ahmet, şu anda okullar herhalde tatil oldu. Ve siz şu anda kapalı spor salonundasınız benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Nasıl orada durum nasıl kapalı salonda?
Evet. Yani şu şekilde matlar üzerinde oturuyoruz. Sağ olsun belediyemiz Spor salonunu bizlere açtı.
Valilik.
Valilik, evet. Valilik açtı. Şu şekilde gösterebilirim spor salonunu. Herkes bu şekilde konuşlanmış durumda. Evinde oturanlar da var. Bu şekilde spor salonunu tercih edenler var. Arabasını tercih edenler var. Dışarıda ateş yakıp ateşin başında oturanlar var. Dolayısıyla bir şekilde insanlar son birkaç saati bu şekilde değerlendiriyor. Saat 6 gibi çok yoğun bir deprem olacak bir bilgi kirliliği dolandı. Herkes 6'da evini terk etti. O bilgi de nasıl yayıldı hiç bilmiyoruz. Şu an dediğim gibi evinde olan da. Biz şu an buradayız. Benim çocuklarla beraber onlar da canları sıkıldı, takılıyorlar. İşte voleybol oynayanlar var çocukların arasında spor salonunda. Ama deprem sonrasında İstanbul içerisinde inanılmaz bir trafik oluştu. E5'i TEM'e bağlayan yollar, yani mahalle aralarındaki yollar hepsi inanılmaz bir şekilde kilitlendi. Biz de yaklaşık, ben Merter civarındaydım o saatlerde. Merter'den TEM'e çıkmam yaklaşık 2 saat, 3 saat sürdü ki Bayrampaşa'da ben mola verdim artık. Çocukların karnı acıktı. Dolayısıyla 6.2 şiddetinde bir deprem Silivri merkezi, Kumburgaz merkezli. Hani bina çökmesi yok, can kaybı yok çok şükür. Bu raddede trafik bu şekilde oluyorsa daha büyük depremler İstanbul'u ne hale getirir düşünmek bile istemiyorum. Allah beterinden korusun diyorum.